Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bugün bir tane izleyicimiz yorum atmıştı, demişti V S gelir misin? Ben dedim pazar günü saat dörtte gel. Ee, şimdi dört oldu saat. Ee, dedi aynı yorum attı, dedi bekliyorum seni, ben de şimdi gireyim hemen oyuna, bir V S atacağız. Fark yiyeceğim herhalde. Neyse hemen girelim. Evet, oyuna girdim. Yıldız biletinden ödüller veriyor. Çabuk çabuk bunları alayım. O izleyiciyle V S atacağım. Manaka kasıyor. Ben nasıl V S atacağım? Çabuk çabuk al şunları. Çok güzel. yirmi dokuz seviye oldu. Güzel. Ama hadi hadi yirmi dokuz seviye ödülü nedir? iki yüz cevher güzel. Şunu da al. Hadi hadi zaten güzel bir şey vermiyorsun. Sane, Leroy Sane verdi, çok güzel. Bu arada herkesin on dört Şubat Sevgililer Günü kutlu olsun. Benim yoktur. Herkesinki kutlu olsun. Aa, yeni P E S gelmiş. Açak hemen. Oy. Güzel. Evet, teklif verdi hocam. Kabul edelim hemen. Kral bir de Fenerbahçeliymiş. Kabul ettim. Haydi bismillah. Böyle yorumlara yazın hocam. Ben de bir tarih söyleyeyim. Yoruma bir tarih yazacağım zaten. Oha, üç yüz altmış yedi mi kupası var. İnşallah yeneriz. Adamın bize kurduğu üstünlüğe bak. Atağı yüz altı, benimki doksan yedi. Orta sahası yüz altı, benimki yüz bir. Defansı yüz beş, benimki doksan beş. Adam bize geçirecek de geçirecek. Fenerbahçeliymiş, memnun oldum. Ben de Fenerbahçeliyim. Ayho kasmaya bak. Onun kadrosuna bakmak istiyorum. Acaba kimler var? Oha, Henry, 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 Henry. Neyse oyunda görürüz. Ben iki de bu gariban. La ama çok oyuna girmiyoruz ki bak. Aa, en son girdiğimde tarih on üç Şubat falan herhalde. Evet, başladık. O taktik yapıyor herhalde. Lav lav. Biz oynuyorum. Hadi oğlum, hadi oğlum. Lav. Tamam. Çok güzel. Pas gel, pas dön, pas dön. Hadi be. Bir şut denedim. Kamera ne, nereye alsam ya? Şuraya almam. Otomatiğe alma kral, ben oynarım. Ya da otomatiğe al ya, ben oynayamıyorum.
Tamam taç oldu. Taç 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 benim taç benim. Nasıl? Adamın oyuncularına da bir bakalım. Rabinha var. Bende Grimaldo. O gün çıktı hocam. Hadi. Ya arayı güzel görseyi var ya. Oha Nico Williams. Henry. Oha. Abi yapma böyle çalımlar. Ma tamam ben kaleci aldım. Buffon. Buffon hadi. La la la. Topu bırakmış. Ben uçur sanmıştım onu. İnternet de gidiyor. İnternet gidiyor. Telefon kası. O oynamayı bilmiyoruz. Bu adam hala bize gol atmadıysa şükür. Tamam. Ya nereye atıyor? Ben anlamıyorum ki. Vallahi adam çok güzel çalımlar deniyor. Gole de geliyor herhalde. Bir pas hatası olsa ben bittim zaten. Ben bir şeyler deneyeyim ya ama olmuyor ki baba ya. Hadi oğlum hadi oğlum ben yaklaştım gole. Aha vallahi yaklaştım. Vur. Hadi lan boş kale ya. İyi ilk yarı bitti. İlk yarı bitti hocam. Ha, bizim oyuncular var mı? Değişiklik yapacak. Değişiklik yapacak oyuncumuz yok. Evet ben başlıyorum. Ay hoy gitti. Gitti hocam. Gitti ya oynayamıyorum. Aldık çok güzel. Aldık aldık aldık. Aldık da nereye pas attık? Hele ki işte oynayamıyorum. İnternet gitti. Golümü de yedim. Ay ben böyle işe sıçarım ya. Allah için bu nasıl internet? Tuşa basılmıyor ya. Telefon bile kırık. Wow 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 ekrana dokunmuyor. Yok baba olmuyor. Olmuyor baba. Ya ben şu an dört sıfır kaybetmeme şükrediyorum. Ha bir tane daha atacak herhalde. Aynen aynen. Rabinha. Belki Savio da olabilir. Ama bir tane daha at. Rabinha ile bir tane daha at. Sesini kısaklar kesin. Çok ses var ya. Video hepsi bozuldu kesin. La bari bir tane atam ya. Bir tane atam var ya yani. Bir tane atsam yani on tane yemişsem de gene de bir şey demem yani ya. Yani yeter ki bir tane gol atayım.
Aha valla. Aha çok güzel. Çok güzel. Vur. Pas dön, pas dön, pas dön. Niye, niye hocam? Niye offside? Ya ben saymıyorum ya. Offside verdi ya. Alırız, alırız, alırız. Henry, Henry'den alırız. Ama adamın verdiği pasa bak ya. Allah atamadı lan. Bende tek efsane Kaka, bir de Buffon. Onlar da beleş. Hadi oğlum, hadi oğlum. Son bir atak. Son bir şans. Ya niye bitirirsen? Maç bitti hocam. Adam bizi yendi. Helal olsun. Dur ben de bir şey atam. Ben bir şey atana kadar zaten. Keşke istatistiklere baksaydık. Evet şimdi ne yapalım? Ne gönderdi? yüz yedi gen. Gene bir şey gönderdi adam. Gene mi V S atıyoruz? Abi. Lao bir tane daha. Abi bu sefer karşı atak atacağız. Tamam hadi karşı atak da atak. Hele bak şu fırsatlarımıza ya. Kral valla bu son V S'miz yani. La la bizi bitirdi ya. Adamın sahasına bak. Başlayak hocam hadi. Evet çok güzel. Oy güzel, ilk golümüzü attık. Çok güzel oldu bizim için. Adam boş alan bulur da bulur. Tamam beni burada başlatma artık. Çok güzel. Ha böyle. İlk atakta ilk golümüzü attık. altı tane yedik la dedik. üç tane atarız. Abi müthiş fırsat, çok güzel. Tamam ikinci golümüzü attık, çok güzel. Bir gol daha atayım bana yeterdir baba. Bir gol daha. Lan ama ne biçim oynuyoruz. Adamın defansına geçilmiyor ki. Heh, çok güzel böyle ataklar var ya. Böyle golümü atarım ha. La biraz sakin la, on tane gol atmış ya adam bana.
Çok güzel bir şut at. Ya. Ya yeter, atağı devam ettirdim. Ha ne oluyor ne oluyor? Kendisi tıklıyor ya. Üçüncü gol de gelir mi? Vallahi üçüncü gol de geldi. Çok güzel hocam, çok güzel. on üçe üç. üç gol. Like ikinci, üçüncü gol mü vermedi ya. Yeter kral yeter. Yeter vallahi yeter. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Ee, izleyicimize vs attık. Bir sonraki videoda kimle atayım yoruma yazın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.